Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan, bahçemden, toplanmışlardan, toplanmamışlardan hepinize selamlar olsun diyorum. Bahçede hemen hemen yüzde seksen toplandı, topladık. Eşim dündendir çalışıyor. Ee, dut ağacının bütün yapraklarını topladı. Bağımızın bütün yapraklarını topladı. Tabii ki bağımız ilkbaharda kesilecek. Artık şimdi karışmayı düşünmüyorum. Ee, ama yapraklarını hemen hemen hepsini döktü. Eşim buraları temizledi. Yaprakları daha önceki videolardan birinde de size bahsetmiştim. Yapraklar bu incir ağacımız. Kökünde de böyle bir böyle bir ağaç türü, çalı türü bir şey ektim. Buradan almam lazım. Geçen okudum. İncir ağacı kökünde yetişen hiçbir şeye fırsat vermezmiş. Demek ki biraz egoistmiş. O da ceviz ağacı gibi. O yüzden bu sene onun kökündeki bütün iki üç çeşit çiçeğim var. Bir tanesi avize çiçeği, bir tanesi arkadaşlar e, kedi nanesi, bir de şu gördüğünüz çalı. Bunları buradan almayı düşünüyorum. Burada da eşimin diktiği böyle bir çiçek var. Aslında bir ağaç çiçek var. Çok merak ediyorum. İleride ne açacak? Bakacağız. Böyle gördüğünüz gibi dut ağacımız bütün yapraklarını döktü. Üzerinde bir yaprağı bile yok. Biliyorsunuz nasıl da ilkbaharda yazın böyle hırıl hırıl dolu doluyken şu anda da böyle boş bir şekilde duruyor. Ömür de böyle bir şeydir. Biz de yaşayıp onu da bitiriyoruz. İlkbaharlar, yazlar, kışlar gibi. Bahçe şu anda bu durumda. Fasulyelerimizi de çektik. Ee, böyle bizim köstebekle kavgamız da halen bitmedi. İlkbahar başladı. Gördüğünüz gibi kışın ilk ayına bir iki kala halen e, köstebeğimiz buraları böyle küçük küçük dağcıklar halinde kazıyor. Yapacak bir şey yok. Kazmadığı yer kalmadı. Buraya da kadar gelmiş. Şu kazdığı toprağa da bari şeyini ektiğim ortancamın köküne falan koysam boş gitmese. Lavantaları topladım. Onların hepsini ayıklayıp içeri götürmeyi düşünüyorum. Hem yakmak için, hem çay yapmak için, hem de başka şekilde kullanmak için arkadaşlar. Serada durumlar böyle. Çiçeklerim yaşasın yeter. Bu saatten sonra burada çiçek açmalarını falan da beklemiyorum onlardan. Açarlarsa sağ olsunlar, açmazlarsa da yine de ilkbahara kalsınlar. Bir hafta don yaşadık arkadaşlar.
Birazdan bahçeye doğru gideceğim. Oradan da bileceksiniz. Gördüğünüz gibi ne kadar kışa dayanıklı olsa da telgraf çiçeği donları gördüğü zaman e, yaprakları bu şekilde eriyip gidiyor. Bunu da buradan keseceğim. Tabii ki zaman ister. Aa, ben burada bir tane küpeli unutmuşum. O da burada kalsın. Diğer küpelileri içeride bir saksıya aldım. Oradan devam edeceğiz. Bir bakacağım. Sanki aldığım yeri beğenmemişler. Belki yine üst kata almayı düşünürüm. Şunu da böyle çektim. İnşallah bahara en azından birkaç çiçeğimizle kurtulmuş oluruz. Bahara çıkarız. En azından yaseminlerim yaşasın. Çalı mineleri de içeriye aldım. Bengo, begonvilleri de içeri aldı. İçeri almadım ama başka kuytu bir yere aldım. Ee, begonvil burada. Mandevillaları aldım. Begonvillerimin ikisi de burada duruyor. Şu kışa dayanıklı olan küpelim de burada duruyor. İnşallah burada hayatını sürdürür. Yanındaki de yine bir begonvil. Bir bakalım zamanla neler olacak. Tabii ki bugünlerde çok soğuktu. Bakın sardunyalar bile bayağı etkilenmiş. Eksi dörtleri bulduk ve üç gün üst üste eksi dörttük. Eşim bana bir yerden güvercin e, gübresi getirmiş, sağ olsun. Allah razı olsun. Bunlar o e, soğuk günlerde çok susadılar. O yüzden böyle yaprakları kurudu. Tabii ki don olan günlerde onlara su veremedim. Dün az biraz bir nemlendirdim. Hatta daha da su gerekli. Şuradan böyle bir kasa alıp gidiyorum. Çünkü size göstermek istediğim bahçenin diğer durumu var. Eşim bahçedeki yaprakları topladı ama e, sukulentleriminkine karışmadı. Karışmasını istemedim. Çünkü belki de kedicikler artık der ki burası bize yaramıyor, uğramazlar. Gördüğünüz gibi bir çöp yığını gibi duruyor ama donlarında, buzlarında yaprak üstlerinde kalması sukulentler yeni dikildiği için iyi olabilir. Arkadaşlar bu arada ben hastalandım. Biraz düzelmiş gibiyim. Sesim çok güzel değil. Zaten normalde de çok iyi değil sesim. O yüzden kusura bakmayın. İnşallah bu arada siz de hepiniz iyisiniz, sağlıklısınız. Bugün bunun hepsini keseceğim. Donlardan etkilendi. Halen gerçek hayatına devam ettiği birkaç dalı var. Ama artık bu bir iki dal için beklemeyeceğim. Buraların temizliğini yapayım ki iş olsun bitsin diyorum. Bugün nelerin temizliği olacak? Dalyenler çekilecek. Dalyenleri çektiğim zaman en önemli olan hibrit dalyenimin kök kısımlarını size göstermek istiyorum. Bugün ortancaları keseceğim. Şu top olan bütün çiçeklerini keseceğim. Yapraklarını toparlayabilirsek toplayacağım. Melekler borum bu durumda arkadaşlar.
Çünkü dört gece boyunca dörtleri yaşadı. dört eksi, eksi dörtleri yaşadı. Ondan sonra eksi üçler, eksi ikiler, birler. Bir hafta boyunca eksilerdeydik. Sizin anlayacağınız çiçekler şu anda bahçede bu durumda. Dalyenler çekilecek ve kasım patıları komple keseceğim. Kök kısımlarına kadar getireceğim. Diğer geri kalan parça dallarını da ekmeyi düşünüyorum. Şu anda bahçe bu durumda. Bunu başka gün örerim. Bu kadar zamanım yok. Dalyenler bu durumda. Bugün hepsi çekilmesi lazım. Ee, bu güzelliği de açmamış çiçekleri var. Onu, bu kalabilir. Belki bu kalır. Bilmiyorum. Belki onu da keserim. Tam emin değilim. Ama diğer hepsi kesilecek. Size göstermek istediğim arkadaşlar başka bir şey var. Oraya doğru gidelim. Onu da size gösterdikten sonra geri dönüp işlere koyulacağım. Ee, benim bahçemde dediğim gibi biz bir şeyler ekmeliyiz, yetiştirmeliyiz. Zamanı geldiğinde tekrar bahçeye takviye olarak yeni bir dönüşüm için bahçeyi hazırlamalıyız. Bu arada bahçede çıkmış olan ve dona dayanıklı olan çiçekleri size göstermek istedim arkadaşlar. Eksi donlardan, dörtlerden bakın gidenler de oldu, kalanlar da oldu. Belki de bunlar kışa dayanıklı olanlardır arkadaşlar. Böyle kalan tohumlar da var, giden tohumlar da var. Bakın arkadaşlar bayağı bir kalan da var, bayağı bir giden de var. Böyle çıkmakta olan yenileri de var. Şu kasım patılar inşallah kışa dayanıklı, üstlerini keseyim. Böyle toplu toplu çıkan tohumlar var. Halimiz bu arkadaşlar. Burada da bugün genel bir temizlik yapacağım inşallah. Bir bakalım. Allah neyi kısmet nasip edecek. Hadi hayırlısı olsun diyorum. Bahçenin diğer tarafına geçip oradan şuradan bir atlama yapacağım. Evet, yaptım. Biraz da kekik alacağım, kaynatacağım, içeceğim çayını. iki üç gündür bu kekikle ayaktayım arkadaşlar. İnanılmaz bir çay. Tabii herkese tavsiye etmiyorum. İlk önce iki üç kaşık için, bekleyin. Alerjiniz yoksa ondan sonra kekik çayı gerçekten griplere çok iyi geliyor. Tek kekik değil. Kekik çayı, melisa çayı, ada çayı, bunlar çok çok iyi geliyor. Buradaki topraktan da biraz şu çıkmış olan, burayı temizledikten sonra burada çıkmış olan ne kadar ki temizleyebilirsem, burada çıkmış olan tohumların üstüne ince bir tabaka toprakta koymayı düşünüyorum. Bir bakalım, hayırlısı olsun. Şunu da kök kısmına kadar keseceğim. Bu çok açtı, uzun açtı. Seneye buraya getirmek istediğim birkaç tane kasım patım daha var. Burada daha iyi kasım patı sıcak olduğu için daha erken açabiliyorlar. Daha uzun ömürlü, çiçekli kalabiliyorlar. O yüzden burayı açacağım arkadaşlar. Biraz hızlı konuşur. Zaten hızlı konuşuyorum. Hızlı konuşurken de nefes alamıyorum bazen.
Burada da sukulentlerimi ektiğim zaman geri kalan sukulentleri getirip buralara ekmiştim. Böyle bu şekilde duruyor buranın içinde. Sen niye çıkmışsın? Bir şey olmaz, öyle çıkmış halde kalsın. O da tutar, tutacağı varsa. Bunlar da bu şekilde duruyor burada. Artık kışı burada geçirecekler inşallah. Böyle arkadaşlar. Buralardan da keseceğim üstlerini filan. Biraz temiz toprak dolduracağım. Ne kadar yapabilirsem bugün. Gün, yarın da bir gündür. Allah kısmet nasip etsin diyorum. Böyle durumlar bahçede size bahçeden alacağım, çekeceğim son video olabilir diyorum. Olmayabilir de. Her an fikrim değişebilir. Başka bir şey, başka bir yenilik olabilir. Çarkıfeleğin yapraklarını, dallarını, hiçbir şeyini kesmeyeceğim. Onu bu sene böyle bırakmayı düşünüyorum. Ama tabii biz sabitleştirseydik iyi olurdu. Çünkü çarkıfelek çok ağırlaştı bu sene. Ağır olduğu için de yerinden biraz kayma yaptı. Rüzgarlar olunca rüzgarlar onu biraz kaydırdı. Bu böyle kalacak, bir bakalım seneye nasıl olacak. Allah'ın izniyle diyorum arkadaşlar. Şimdi işe koyulacağım. Sonradan size göstermek istediğim en son olarak Dahlie'nin soğanları ve ondan sonra videomu bek-, bitirmeyi düşünüyorum. Ama Dahlie'lerin soğanlarını da size göstereceğim ondan sonra. Hadi işe koyulalım. Bunu sizin yanınızda çekeyim arkadaşlar. <coughs> Çekemedim. Tekerle çekemedim arkadaşlar. Mecburen çektikten sonra ayrı koyup size göstereceğim. Arkadaşlar bayağı bir çalıştık. Bayağı da iş çıkarttık ortaya. Ee, şu gördüğünüz yerler hemen hemen hepsi bitti. Dalyenleri çıkarttık. Bunlar da gördüğünüz gibi alt kısımda size göstereyim. Şu köşede glayöllerimin e, soğanları vardı. Daha önce çıkartmıştım. Hemen hemen bir buçuk ay öncesiydi. Çünkü diğer soğanlar için yer yoktu. Bu kısım daha önce izleyen arkadaşlar bilir. Bunların hepsi dalye, glayöl soğanları. Seneye glayöller için başka bir şey düşünüyorum. Bu gördüğünüz hibrit olan, bu sene kıvırcık beyaz olan hep açtı, dolu dolu açtı. Bu onun. Bunu da bildiğimiz sarılar, morlar, tek katlılar. Bunlar hep bir arada. Dalyenleri çıkarttım. Hiçbir sıkıntı yok. Çok şükür dalyenlerimde. Bunlar da dalyen. Böyle dalyenler böyle çoğalıyor arkadaşlar. Şimdi dalyenler eksi on iki dereceye kadar dayanıklı arkadaşlar. Ama ben neden çıkarttım dalyenlerimi? Çünkü Almanya çok e, yağmurlu bir yağmurlu ve buzlu bir devlet olduğu için e, yağmur aldıkları zaman, ıslak kaldıkları zaman onların erime böyle bir Bozulma şeyleri oluyor don patateslerinin, Dahlien patateslerinin. Bir de gladyolerinkisi yoksa eksi on iki dereceye kadar dayanıklı olan bir türdür. Dahlienler sıkıntımız çok yağmurlu, çok yağışlı ve bu arada arkadaşlar çok da soğuk olması, o yüzden çıkartmak zorunda kaldım. Kısmet nasip diyorum. Belki seneye daha fazla Dahlien ekmiş olurum. Çünkü bu sene daha çok Dahlien soğanım oldu. Dahlienler kumlu yerleri sevdiği için benim bahçemde bayağı bir kumlu toprak. O yüzden belki de diyorum, gördüğünüz gibi bu dahlienlerim yirmi yaşında. Yıllardır söylerim size her zaman dahlienlerim yirmi yaşında diye. Arkadaşlar bir de dahlienler nasıl keseceksin onu göstereyim size. Bayağı bir trafik var. Böyle kocaman kocaman köklere sahip. Videolarıma gelen izleyen arkadaşlarım bilir. İki elle zor kesiyorum. Böyle arkadaşlar. Şunu buradan alayım. Daha da iyi olacak. Böyle. Bu sene de bahçemizin çiçek, patatesli ya da soğanlı diyelim, bu çiçeklerinin, soğanlı bitkilerin son demlerindeyiz ve soğanları da çıkartmış olursak zaten soğanlı bitkilerle işimiz bitecek. Gördüğünüz gibi Dahlien yerini beğendiği için coşmuş ve coşmuş bu şekilde. Nasıl birbirinden ayıracağım onu da bilmiyorum. Birazdan uğraşırım. Şuradan istediğiniz kadar Dahlien elde edebilirsiniz. Şu böyle bir tanesinden, hatta size biraz böyle bir yere vuracağım önce. Kök kısımlarından ayırmaya çalışacağım. Heh. Bakın arkadaşlar. Bunu bir yere ekebilirsiniz. Bakın arkadaşlar böyle. Bunları bodrum katında bir odaya alacağım. Kışı orada geçirecekler. Mart ortalarında tekrar çıkartıp yerlerine ekerim. İnşallah Allah hepimize uzun ömür, sağlık versin. Baharı da göstermeyi nasip etsin. İnşallah hepimiz tekrar bahçemin güzellikleriyle beraber videolarımıza devam ederiz. Ve göreceğiniz gibi bir kasa dolusu glayöl ve glayöl ve Dahlien patatesi ya da soğanı Elde etmiş oldum. Seneye gladyoller ve dalyenler için başka bir yer düşünüyorum. Bahçemde biliyorsunuz biz verdiğimiz sözleri çiçek severler hiç tutmayız. Durup durup alırız. O yüzden her yeri doldurduğumuz için bahçelerimizde, balkonlarımızda yeni yerler arayışına gireriz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bahçemiz, penceremizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik ol, eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada arkadaşlar bu çiçeğimi yanlış çektik. Dalyen çekiyorum diye düşünürken bunu çekmiş olduk. Ve tekrar yere gömdük. Kısmeti varsa olur diyorum. Şunların hepsini de keserek tekrar farklı farklı yerlerde ekmeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar eşim bunları ayırdı. Bir yere koydu. Kesti. Böyle kes dedim ve tekrar gözüm kesmedi. Bizdeki şu aç gözlüğe bakar mısınız? Ben tekrar geldim. Geriye kalmışlardan da tek, <laughs> tekrar dal almak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çiçeklerle kalın. Allah'a emanet olun. Böyle şunları da tekrardan birer gördüğüm köşelere ekeceğim ve seneye elimizde belki de daha fazla farklı kasımpatılarımız olacak diyorum ve de olurlar. Bunları buradaki dalların üstüne koyuyorum. Bunlar da hepsi kasımpatı dalı ve bir kasımpatıyı da daha kestikten sonra bitireceğim.